Merhaba arkadaşlar, ben Nifluk ve bugün MegaWalls'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Bekle.
Bugün MegaWalls oynuyoruz. Yanımda Baturay, Enes ve İsmet var.
Dur ben de başlayacağım. 3 2, ne oluyor lan, telefon çalıyor. 3 2 1.
Baturay neredesin kanka?
Merhaba arkadaşlar, Mini Game'in bu yeni Walls bölümüne, mini Games'lerinden Walls bölümüne hoş
Ben seni arıyorum şu an.
Tamam, geç orayı.
geldiniz. O kadar. Bot Doğukan var. Baturay, İsmet var.
Abi 200 canımız var, gördünüz mü?
Aynen, hayvan gibi can var ha.
Oğlum neredesin lan?
Ben direkt buldum bir yer, kazdım kanka aşağıya.
Abi birazcık ağaç toplamanız lazım ama önce.
Abi oyun kasıyor yalnız ha.
Aynen, ben daha hiç ağaç toplamadan aşağı indim bildiğin. Ne crafting?
Neyse ben topluyorum.
Ben olta yapmak için ip toplayacağım.
Ben Enes'i buldum.
Bayağı bir demir var ama burada.
Baturay.
Evet abi, her taraf demir burada.
Kırılmıyor lan. Lan kırılmıyor.
O biraz da neyi kırmaya çalıştığına bağlı.
İp kırmaya çalışıyorum.
O işte birazcık daha ip kırılmıyormuş.
Baturay.
Efendim?
Yanımdan ayrılma.
Oğlum tek seferde bir şey stack neredeyse iron buldum lan.
Tamam.
Ben Doğukan'ın nerede
24 tane buldum. 25
Tamam dedim.
çözüyorum.
26
Oha oha, burada Iron cenneti var lan.
27 oldu. 29 30 31.
Ben odun topluyorum. Bana Baturay.
Bir kırıyorum, ikişer ikişer geliyor.
Baturay bana iron topla.
Siktir git.
Manyak laf.
Topla vallahi bıçaklarım seni.
Aynen, kırınca ikişer ikişer geliyor.
Abi chest buldum.
Ben de chest buldum. Kazınca chest çıktı.
Abi hayır, belli bir şey kazınca chest veriyor.
Evet.
Abi nerede ironlar? Ben madeni bulamadım.
Her yerde var oğlum.
İniş vardı mağaraya.
Ya kaz bir yerden in işte aşağıya.
Nerede?
Ben direkt maden buldum. Öyle kırıp kazmadım.
Ben kırdım, bir tane demir buldum, kazdım. Şu an maden açtım kendime yani.
Bir dakika.
Kaçıncısındasınız? Ben izleyeyim.
Şu anda 20 tane var.
Mega Walls'tayız.
Mega Walls'tayız kanka.
Tamam. İzleyeyim.
İzle bakalım.
Yüksek at.
Bir tane daha chest.
Lan ben madeni bulamadım. <laughs> Abi herkes madende.
Chest'te ne var? A kılıç.
Hangisiydi peki?
Abi bunda bir de ölünce tekrar doğabiliyorsun ama sıfır item oluyor.
Amaç ne?
Onun için kendinize yedek bir yer yapın, orada iron falan bırakın.
Kingdom mı abi? Hangisi?
Evet abi, Kingdom.
Evet, en baştaki.
Kaç? En baştaki mi? Tamam.
Abi Wither'ın ölmediği sürece istediğin kadar ölebiliyorsun.
Wither ne?
Bidir kim? Aa, sandık buldum.
Ha, Wither bizim yeniden doğmamızı mı yarıyor?
Alamıyorum.
Evet ama işte ona saldırı yapacaklar.
Oğlum başkasının sandığı alınmıyor lan.
Peki bizim Wither nerede?
Yukarılarda bir yerlerde gösteririm.
Beyler 40 tane okum oldu.
Başkasının sandığı alınmıyor lan.
Alınmıyordur.
Ben kim bu sandığa eşyalarımı koysam?
Aa o şey rastgele çıkıyor şansına göre.
Ben eşyaya sandıklarımı koysam.
Eğer birisi o chest'i açtıysa da sen bir daha açamazsın.
Var ya, bizim bunu kazanma şansımız %3.
Ben de
Ne olsun, kazanırız biz.
Bende 64 tane iron var. Bence bir yerde buluşalım artık. Daha fazla.
Şey çıkın yüzeye, oradaki evin. Abi ben o dağdaki eve çıkıyorum şimdi.
Abi bence kendimize yedek bir yer
Bir şey diyeceğim.
İşte tam
yapalım çünkü ölünce hiç itemimiz olmayacak.
şeye gel. Dağdaki eve gel.
Etrafta öküz gibi iron var. Ve kimse iron'larla uğraşmıyor. Bence etrafta diamond var. Çünkü kimse iron'larla uğraşmıyor. Etrafta öküz gibi iron var şu anda etrafında. Herkes etrafa koşuşturuyor. Millet diamond arıyor kesin.
Diamond var mı? Oğlum her yerde iron var.
Abi Baturay abi.
Cobblestone yerine iron buluyorum ben.
Beyler çıkın yukarıya, şeye gelin.
O zaten şans. Rastgele kırıyorsun abi, anlamıyorsun.
İşte anladın.
64 tane yeter herhalde, değil mi?
Yeter yeter.
Abi kömür topladınız mı?
Topladım ben de.
Aynen, yine sandık buldum.
Ama 6 tane var yani, fazla da yok.
Allah
TNT buldum ben sandıktan.
bizimkinin canı yukarıda gözükmeye başladı. Kötü bir şey galiba.
Kaç? 6 dakika var.
6 dakika sonra bizim videoya saldırı yapacaklar büyük ihtimalle.
Oğlum oyun donup donup duruyor ya. Çok sinir oldum.
Benimki de ya. Beyler kömür toplayın birazcık, sonra gelin şeye.
Benim hiç kömürüm yok.
Doğukan neredesin? Ha buldum seni.
Kanka buldun mu? Bak burada bir sürü fırın var. Kimsenin fırını açamıyoruz. Ben de kendi fırınımı şuraya koydum.
Oğlum ben yemeğiniz var mı? Ben 3 tane sandık buldum.
Benim 38 tane buğdayım var.
Yemek var bende.
Ulan bir tane cobblestone'um eksik, fırın yapamıyorum. Ha yaptım.
Ben kendime 2 setlik iron şey toplayacağım. Sonra da size bok veririm yani. <laughs> Otur öyle. 40 tane iron topladım geçen el.
Bizde 52 tane var şu an.
Hepsini çaldı.
Beyler kömür lazım. Kömür toplamayı unuttum.
Kömür yok. Sadece iron var.
Doğukan sende var mı kömür fazla?
Kanka yok. 6 tane vardı.
Bende 15 tane var.
Wow wow wow.
Yandım.
Sude ne yapmış? Ha şey ne yapmış? Ne Sude'si şey? Oğuz.
Biliyorum biliyorum, gördüm.
Ne yapmış?
Atsana onu TP'den kanka. İsim vermedi yine.
Oğlum kömür yok lan.
Oğlum yeter, sıkıldım iron'dan. Gidiyorum ben.
Arkandayız Oğuz.
Aha kömür.
Ben de bir tane buldum sonunda.
Oğlum elim terledi lan.
<laughs>
İsmet gibi elimi yıkamalıyım. Elinizi yıkayın beyler, elinizi.
Yüksekten düştüm mü ölüyorum değil mi ben?
Aa, şey o Hunger Games oynamadan önce.
Bu da onun gibi.
Doğukan ayrını yapıp nereye gittin?
Kanka şimdi ben başka bir yer keşfediyorum şu an. Ve şimdi buradan aşağı ineceğim.
Iron'lar hızlı oluyor mu?
Ayranlarımız abi şeyler açılmıyor. Fırınlar açılmıyor. Abi şu çocuklar dışarıdan mı geliyor ses?
Ama ben girdiğim yolu bulamıyorum. Evet.
Camı kapat Enes, camı kapat.
Aynen, camı kapat kanka.
Söyle o zaman, video <laughs> çekiyorum.
<laughs> Bekle dur.
Abi sürü kömür buldum lan, tamam dur. Kırıyorum ben bunları, getireceğim.
Doğukan bağında var mı lan? Bende çok az var.
Saygısız Tayga.
Toygu diye isim mi olur abi ya?
Olmaz.
Ne değişik isim yani Toygu.
Olamaz mı?
Olmuş yani. Yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra.
Olamaz mı? Bak bak bak, oradan seçecekler ya.
Şeyler nerede? Chest. Ha tamam, benimki burada. Tamam, 11 tanesi ısınmış. Ben bir tane daha şey yapayım kendime.
Ben zombiyim beyler, hayvan gibi canım var.
Herkes de öyle.
Ben
Yalnız olta yapmayı yasaklamışlar. Olta yapamıyorum.
Niye? Olta ne işe yarıyor? Ben hala anlamadım.
Olta VIP'lere falan bazı serverlarda mesela şey yapıyor. Atıyorsun adamın hemen yanına atıyorsun. Hook gibi düşün.
Anladım.
Zombi budu.
Ya oyunum donuyor benim ya.
Benim de oluyor arada ya.
Lanet olsun.
Ya elimden kaydı Allah'ım.
Ben şuralara bir yere fırın koymuştum ben Doğukan'ın yanına.
Ben 3 tane fırın yapacağım. Yaptım. Yalnız oyun laglı ya. Protect block diyor ya.
Korunan blok koyamıyorsun oraya.
<laughs>
Korunma deyince aklına başka bir şey mi geldi?
Hayır, başka bir video izliyordum da.
Iron'larını yere attın Doğukan yanına.
Dün hani profil fotoğrafımı değiştirmiştim ya Skype'tan.
Atmadım oğlum, atar mıyım ben? Benim gibi bir insan yani.
Bir kömürden kaç tane şey çıkıyor?
8.
O zaman yetmeyecek.
Hayallerim gerçek oldu. Sarılmak.
Tamam lan sus. Videodayız.
Ben bilmiyorum olay ne?
Boş ver. <laughs> Anlatırız videodan sonra.
<laughs>
Iron botumu yaptım. Artık ölümsüzüm.
Ne yaptın, ne yaptın?
Iron bot.
Ben Iron Pickaxe yaptım.
Ben ayrı set oldum.
Ben de oldum.
Beyler kömür olan var mı?
İşte öyle kalırsın.
<laughs> İşte öyle kalırsın.
Pickaxe de yapayım, tamamdır.
Beyler biri bana kömür versin.
Pantolon yap. Artık pantolonum da var.
Benim yaptığım furnace'ı açamıyorlar değil mi? Ha?
Açamıyorlar.
Açarlarsa?
Açamıyorlar oğlum.
Ya açarlarsa?
<laughs> Ya açarlarsa?
Çok da umurumda o zaman.
Aha, tarlanın oradayım ben. Tarlaya gelin.
Abi bir dakika kaldı, 1,5 dakika kaldı. Gelin kendimize sığınak gibi bir şey yapalım.
Ben yaptım abi kendime sığınak.
Lan durun durun.
Neredesin?
Doğukan beni bırakma.
Doğukan arkandayım Doğukan.
Nerede? Ne?
Beni bırakma. <laughs>
Gel gel.
İsmet nereye yaptı sığınağı?
Gel sığınak burada gel.
Abi geleceğim.
Gel benim sığınağım var gel.
Ben İsmet'in sığınağına gideceğim.
Sığınağa gel. Benim sığınağım var gel.
Şurada iron var.
Bak bak burada gel.
Ya bu ne oğlum, bu bildiğin şey ev.
Bak bu.
Ya.
Bak. Hayır hayır o değil o değil. Bu özel sığınak gel. Bak şuradan giriyorsun bak bak bana bak. İzliyor musun?
İzliyorum.
Oğlum neredesiniz?
Güzel.
Kanka ben seni getireyim, bekle dur.
Kömürün var mı? Kömürün var mı?
Yok.
Kömür yoksa, kömür varsa bunlara koy.
Ha bekle, şeyde var, fırında vardır, bekle.
Buradaki kömür, burada iron var pişiyor, gel.
Baturay çabuk Baturay, 50 saniye Baturay.
Kılıcım yok lan, yoksunuz etrafta zaten, kılıç da yapamadım.
Baturay bir ev var, oraya gel. Bir ev var, oraya gel.
Baturay.
Ne, nerede ev ya?
Ben sana kılıç yapacağım.
Ha Doğukan arkandayım. Tamam çabuk kılıç yap bana, çabuk.
Bir tane ev var, oraya gel.
Abi gelin benim sığınağa gelin.
Hayır bu sığınak.
Sen bizim sığınağa gel, bizim sığınak daha gizli, gel.
Tamam gördüm.
Baturay beni takip et.
Geliyorum.
Savaş çıkacak, kan çıkacak.
Baturay atla şu ikili suya. Sonra çıkarken kapat şeyi bir tane dörtle.
Kabul şey aldınız değil mi?
Gir abi sen, ben
Kabul
Aldım aldım, kömür
kapatırım.
aldınız değil mi?
var.
Suyu
Tamam kapattım abi ben.
Dörtle kapat.
kapattınız mı?
Yalnız şey Baturay geliyor mu?
Evet.
İyi bari.
Geldim. Oh be.
Suyu kapattınız mı?
Tamam kapattık.
Oğlum odunum yokmuş, kılıç yapamadım. Göt gibi kaldım.
Bana kömür verin, bana kömür atın, kömür atın bana.
Dur, dur açılın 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 açılın, sana göt kadar yer. Açılın. Ne TT yaptık ha.
Bana kömür atın.
Al.
Bana kömür atın, kömür.
Al kömür sana. Al sana çubuk. Baturay. Bu kim lan?
Abi birazcık iron yedekleyin ki ölünce de tekrar iron set yapabilirim.
Tamam var ya, yedekliyorum. Çekilin çünkü.
Nereye yedekleyelim? Chest yapın bir tane.
Tamam ben yapıyorum chest.
Bende de bayağı iron var. Şey, crafting table yok mu etrafta?
Burada var.
Beyler şu alanı birazcık genişletelim ya.
Chest yaptım ben abi, koydum bak şuraya.
Alanı genişletelim aynen. Chest'i herkes açamıyor ama.
Ya şimdi açabilirsiniz, şey dakika bitti ya.
Ben ne yaptım lan?
Öyle bir lag var ki envanterime pickaxe çekemiyorum.
Hayır o pickaxe şey, özel pickaxe şey yapılmıyor.
Millet birbirini parçalıyor.
<sighs> Abi kan görüyorum. Dehşet.
Oğlum Wither'ların canı gidiyor lan.
Saldırı yapıyorlar işte abi.
Hepsinin eşit şekilde gidiyor ama.
Saldırıyorlar.
Abi
<laughs>
Ben bir duş alıp geliyorum.
biz burada saklanacak mıyız bütün gün?
Hayır abi saldırı yapalım biz de Wither'larına.
Hayır bekle. Depolayalım. Depolayalım şurada şeyleri.
Salaktan gidelim mi biz de burayı da depolayıp?
Ay beyler bana odun verin, ben de kendi sandığımı yapayım.
Abi herkes sandıkları açabiliyor artık, dakika bitti.
Ha tamam. Şey, içine iron'ları koyalım ve saklayalım o zaman. Bak Doğukan saklıyor.
Hangisine koyuyoruz? Burayı kapatın sonra üstünü. Koyun buna. Bütün aydınları buna koyun.
Tamam.
Benimkiler diğer sığınakta kaldı ama olsun, alır gelirim.
Ha,
Koydum hadi 46
Neyse
buna ben de koydum.
tane de hepimize
çıkın çıkın kapatayım.
30 tane koydum.
yeter 46 tane zaten. Kapat.
Hadi abi çıkalım.
Kapatın şunu.
Burada iron pişiyor.
Neyse şuradan kapatırız direkt, gelin.
Şurayı da kapat.
Hadi çıkalım.
Iron ore koydum lan.
Burayı dörtle kapatırız tekrar.
Beyler burayı unutmayın.
Beyler envanteri düzenleyelim.
Açılın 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 bir kırayım. Abi çekilin bir kırayım. Gelmeyin.
Beyler çıkın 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 çıkın. Allah
Saldırı mı
Abi!
Allah Allah.
Adam!
yapacaksınız yapmayın.
Adam adam adam!
Allah. Diamond kılıç.
Diamond kılıç.
Diamond. Aa ölüyorum.
Lan yukarı çıkamıyorum şuradan.
Ölüyorum.
Sizin yapacağınız geçişi.
Abi vurdu Okan abi vur.
Oyun kazıyor oyun.
Hadi abi ölecek bu.
Ölen var mı?
Doğukan öldürdüm.
Çok güzel. Öldür onu, kılıcı alın.
Öldürün.
Kılıcı alın.
Öldürdüm.
Kılıç kimde?
Ben de. Hayır değilmiş.
Abi bizim Wither ölüyor. 500 şeysi kalmış.
Wither nerede?
Wither'a gitmemiz lazım.
Wither nerede? Şu kalede mi?
Evet.
Kaleyi nasıl kesiyorlar lan?
Hadi beyler gelin o zaman.
Oo dostlarım. Hadi.
İçeriye buradan gireceğiz herhalde. Hadi. Hadi beyler, team taktik hadi. Go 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 go.
Benim oyun donuyor render'dan.
Allah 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 Allah.
En kötü biz bitirin. He.
Wither nerede lan?
Abi kesiyorlar, kesiyorlar şu an.
Wither'ı bulup korumamız lazım yoksa kaybedeceğiz abi.
I'm a zombie bitches. Üstten Baturay Wither.
Bilmiyorum oğlum, ben takip ediyorum zaten.
Oğlum ben nereye geldim? Beni niye takip ettiniz? Neyse dur, camı kırıp girdim ben.
<laughs>
Abi Wither burada galiba.
Nerede?
Kurun.
Nasıl çıktın lan oraya?
Kırılmıyor, kırılmıyor abi. Wither nerede ya?
Nerede bu Wither? Kim bu Wither?
Aa gelin abi, giriş buldum. Gelin gelin. İnin oradan.
Nereden?
Neredesin İsmet?
Lan aşağı inersek ölürüz lan.
Çıktığımız yerden mi inelim?
Ben girdim evet abi. Ben girdim oraya şu an.
Nereden giriliyor peki?
Ben atladım.
Aa buldum.
Merdiven var abi.
Ben de buldum, evet, merdiven var.
Ben bulamadım abi.
Salak gibi duvarlara tırmanıyoruz. Beyler biz bence savunma ekibinden değil de saldırı ekibinden olmalıyız.
Ve Wither burada abi bizim güzel.
Abi bildiğin merdiven varmış burada, şaka gibi. Yarım saat, yarım saat duvarlarda tırmanmaya çalıştım.
<laughs> Biz gerizekalı gibi camlardan. <laughs> Hani bu mu Wither? Selam Wither.
Evet abi, Wither'ın yanına yaklaşmayın. Canınız azsa canını emiyorsunuz Wither'ın.
<laughs> Yaklaşma diyor, yaklaşma.
<laughs> Oynama onunla. Sağ ol Wither, ne haber?
Bütün canını aldılar Wither'ın.
Açılın lan, Wither'ın canı gidiyor.
Ne oluyor lan?
Ha doluyor. Açılın da dolsun beyler.
Can veriyorum.
Oğlum Wither'ın canı gidiyor.
Açıl açıl, canı gidiyor.
Biz bunu mu savunacağız? Bence biz saldırmalıyız.
Abi surf game.
Abi birazdan saldıracaklar.
Abi bence saldırı ekibinden olmalıyız.
Bekleyelim bence.
Bence burayı koruyalım.
Kim trollüyorsa trollemesin yeter.
Ulaş yapma Ulaş. Ulaş.
Yapmayın abi şunu ya. Ulaş.
Nereye?
Ben saldırı ekibine gidiyorum beyler.
Ben de gidiyorum kanka, gel biz ikimiz.
Hadi saldırı ekibi.
Sen de.
Savunan kimse kalmadı. Ben de
Allah Allah.
Su altı komandoları.
<laughs>
<laughs> Deniz altı komandoları.
Bizim Wither'a gelemezler.
Bence kırmızılara saldıralım abi.
Abi çıkalım, nereye gidersek gidelim.
aynen kime gidiyor?
Gelin abi gelin, yer altından saldıralım. Gelin.
Sarılar.
Aha sarı adam.
Sarılar!
Sarı tamam, öldü öldü öldü.
Sarılar!
Beyler herkes birbirinin götünü kollasın. 4 kişiyiz şurada.
Hadi saldırı ekibi.
Abi gelin yer altından gidelim istiyorsanız.
Gidip mavileri bitirelim abi.
İsmet sen yalnız kaldın İsmet.
Gidip mavileri bitirelim. Nerede maviler? Şu kırmızı tepe.
Abi yer altından gideceğiz, gelin.
Şu kırmızı tepeye gidiyoruz. Gelin kırmızı bayraklar.
Yerin altına mı gideceğiz? Bekleyin, İsmet bir şey diyor. Hadi İsmet götür bizi.
Hayır hayır şuradan abi gel bak yol var.
Oğlum dümdüz gidelim aynen ya.
Aynen, ne gerek var 500-600 lira verme.
Aha hücum! Allah Allah Allah.
Yapma gerizekalı.
<laughs> Salak.
He.
Allah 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 Allah.
Adam ağzınıza sıçtı lan hepinizin.
Oğlum adam ölümsüzlük açmış.
Öldürdüm onu.
Beyler koşturun aşağı, hadi atlıyoruz.
Ben öldürdüm.
Abi burada yer var.
Altta ismim çıktı.
Beyler kırmızı tepe, kırmızı bayraklara.
Sarı diamond'lı adam var.
Köpeğini öldürün, köpeğini öldürün.
Okçular.
Beyler.
Köpeği bana saldırın.
Burada çıplak adam var beyler.
Beyler kırmızılara hücum.
Enes sen kask
Allah.
Tamam geliyorum.
yapmadın mı kendine?
Doğukan abi gel gidelim.
Ne?
Hadi yürü.
Kask yapmadın mı kendine?
Yaptım.
Bende gözükmüyor.
Sende de sende de kas gözüküyor.
Ulaş kanka.
Gel.
Anladım anladım.
Gel abi.
Kırmızılı tepe hadi. Ulaş. Hadi abi girin. Bu ne yapıyor? Geri zekalı bu.
Çok güzel hadi.
Ulaş yeter Ulaş.
Beni izle Baturay, beni izle Baturay.
Doğukan abi gel.
İsmet ben seni takip ediyorum hadi.
Oğlum biz burada Enes'le ikimiz kaldık.
Baturay gel.
Tamam geliyoruz kanka, neredesiniz?
Aha gamer. Jockey'i öldür. Şunu öldür.
İsmet biz direkt wither yapalım.
Aynen abi.
Biz adamları öldürüyoruz etraftaki.
Aynen. Enes şurada bir tane adamımızı yiyorlar.
Ya Ulaş kanka yeter kanka ya.
Ben nereye vurduğumu göremiyorum.
Doğukan abi gel.
Eyvallah.
Biz 15 kişiyiz. Bak, batar mısın Baturay?
Bence Ulaş şaka yapmıyor.
Vallahi o da olabilir.
Abi takip et beni.
<laughs>
Arkada adam var abi, arkanda adam var. İsmet.
Ben yukarı çıkıyorum, yukarı.
Abi gördüm dalıyorum.
Wither'a
Tamam tamam.
Enes
geliyorum, durun.
Öldü öldü.
peşindeyim, Enes peşindeyim.
Abi bunlar Diamond kılıcı nereden bulmuş Allah aşkına?
Biz Wither'a geliyoruz. Beyler dayanın, Wither'a geliyoruz.
Diamond chestplate'i olan vardı lan.
Doğukan abi gel gel.
Diamond kılıç var mı iki tane?
Beyler
Yok abi hiç alamadım.
Tamam hadi gel.
dayanın, Wither'a geldik.
Gel.
Geldik Wither'a.
İsmet koş İsmet.
Baturay yardım et Baturay.
Öleceksin. Çekil. Öldürüyor.
O ne lan, Allah mı bu? <laughs> Tövbe tövbe.
Abi şu an biz kazanıyoruz hadi.
Oğlum ölüyorum.
Baturay Wither'ı kesiyorum dayan. Wither beni öldürdü.
Öldüm.
Oha.
Ben de öldüm.
Gizli bölmeye gidin beyler. <laughs>
Abi Wither'ı kesiyoruz.
Çabuk bul orayı. Çabuk.
Gizli bölüm neredeydi bizim?
Bilmiyorum, çabuk bul ama.
Çok fazla vuruyor, çok fazla vuruyor, çok.
Allah bir kalbim var öldüm.
Evet.
Abi adam varmış burada, ondan çok fazla vuruyor.
Hadi abi öldürün onu.
Bekle, bizim gizli bölme nerede?
50 canı var.
Öldüm.
Burada.
Biz Enes'le
Burada burada.
Beyler gizli gizli bölme nerede?
o adamı ikili.
Tamam ben buldum.
Enes kapat.
100 experience point var lan.
Durun ben varım kapatmayın.
Bekleyin, beni de bekleyin.
Ha, evet, geliyor.
Nerede, ben bulamadım.
Bekliyoruz abi bir dakika.
Bir tane tarla gibi bir yer var.
Ben göstereyim sana.
Tamam tamam gördüm, buldum.
Oğlum o adamı biz Enes'le ikimiz sıkıştırdık.
Buldum.
Wither'ın yanında olunca
Gel abi.
Bizim
adamların ölmesi zorlaşıyor galiba.
ben 36 iron aldım.
Adamların canı doluyormuş Wither'ın yanında.
Aynen o yüzden ölmüyordu herif. İkimiz.
Öldüremedik adamı. İkimiz sıkıştırdık. Öküz gibi vurduk, ölmedi.
Bizim Wither ölüyor mu abi? Allah, bizim Wither ölüyor.
Evet.
Bitti bizim Wither.
Kırmızınınki en düşük oğlum.
Beyler Wither'ı savunmalıyız.
Beyler benim chestler boşalmış.
Çabuk. Ben bir tane aldım. Şimdi kılıç.
Ben şu anda iron'ları yakıyorum valla.
Herkese yapın o zaman.
Bana bir çubuk verin.
Evet.
Çubuk verin, çubuk verin.
Aa, odunumuz yok.
Abi yapalım sonra benim yere gidelim.
Odunumuz yok beyler.
Beyler Wither gidiyor, Wither.
Wither bizim bitti zaten ya.
Bizimki biterse biz de biteriz.
Beyler odunumuz yok. Ya kılıç yapalım.
12 iron atıyorum birine.
12 iron atacağım orta. Lan Wither gidiyor bizim. Kaybettik beyler, koşun.
Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz.
Koşun. Koşun.
Ölmediğimiz sürece kaybetmiyoruz abi.
Bir daha ölmezsek bir şey olmaz, evet.
Bekle, bir şey olmuyor.
O zaman şuraya ayrı suya iron attım.
Beyler zırh yapın bana da yapın.
Suya iron attım.
Lan ne çabuk zırh yaptınız lan, bana da yapın.
Beyler Wither gidiyor beyler.
Kılıç yok, kılıç.
Beyler Wither.
Bekleyin abi, size zırh yapacağım ben, bekleyin.
Ben odunu toplayıp geliyorum beyler dayanın.
Kılıç da yap. Aynen.
Kim istiyor zırh abi?
Ben.
Bizimki gidiyor.
Benim de hiç yok.
Vallahi bizimki gidiyor.
Lan sus, tamam anladık, gitti işte ya.
33 canı kaldı.
Odun
30.
Allah abi, Iron chestplate attım.
Ne oluyor lan?
Baturay alsın onu.
Ulaş.
Ben yaptım kendime.
nerede?
Bir tane daha yapacağım şimdi birinize.
Chestplate yapma.
Iron chestplate yok.
<laughs> Yalnız Ulaş şaka yapmıyor galiba.
Ha dur kanka, chestplate yapma.
Evet diyorum.
Ben atıyorum Baturay'a.
<laughs>
Baturay attım arkana. Arkana bak.
Heh.
Ne yapayım? Pantolon yapayım mı?
Yap. Kılıç yap.
Oğlum etrafta odun kalmamış lan.
Kılıcımız yok cidden.
Ulaş şaka yapmıyor bak. <laughs> Allah.
Mert sesimizi kapattı, unuttu beyler, ben söyleyeyim size.
Alın kılıç alın ikiniz abi.
<laughs> Ulaş.
Trollüyor abi.
O kadar su yapma dediğimize rağmen yapıyor yani.
<laughs>
Bilerek yapıyor abi.
Yamal ya da harbi unuttu.
Abi ölürseniz artık bir daha doğmazsınız. Gelin gitmeyin.
Doğukan benim kılıcım yok. Doğukan kılıcım yok.
Wither'ın bir canı var.
Kanka bende değil kılıcın.
Burada burada burada.
Allah adamlar bastı.
Lan.
Adamlar bastı.
Enes Batur atla aşağıya.
Gidip ölmeye geliyor.
Enes Batur açtı, atla.
Geliyor.
Atla gel.
Geliyor.
Gel suyu kapat. Suyu kapat.
O zırh yap.
Suyu kapat beyler.
Bana zırh yap çabuk.
Beyler bana da pantolon lazım.
Yapacağım abi bir şey iron.
Abi videodayız kanka.
Pantolon lazım bana da, hiçbir şeyim yok.
Video ya kim yapıyor abi? Ulaş değil bence bu ya. Ulaş laftan anlıyordu.
Biri çağrıya bakıp kapatsın.
Mert ya.
Ya Mert Sabah yapma kanka.
Mert.
O tamam abi, hepinize zırh yapıyorum.
Allah'ına bir çubuk verin ya. Kılıcım yok.
Alın abi, pantolon alın.
Çubuk ver çubuk. Çubuk ver İsmet.
Beyler Wither'ımız gitmiş. Adamların Wither'ının bir kalbi var, gördünüz mü?
Evet.
Abi bir çubuk verin çubuk. Çubuk ver İsmet.
Maviler kazanacak oyunu.
İsmet çubuk ver.
Pantolon ve kafa.
Abi bir tanecik kafa yapabildim.
Çubuk ver çubuk.
Bot lazım beyler. Son bitiyorum ben ondan sonra.
Çubuk ver çubuk çubuk.
Tamam, başka ne istiyordunuz?
Geri zekalı çubuk ver.
Tamam bana bir şey lazım değil artık.
Heh.
Son bot.
Son bot bükücü.
Bir şeye ihtiyacınız yok mu? Tamam, bot
Benim yok.
Bot bot.
yapayım sana.
Heh.
Iron verin lan bana.
Şimdi öldük mü doğamıyoruz mu?
İki iron verin. İki iron verin.
Hayır abi.
İki iron verin.
Allah, biri atladı abi buraya. Iron'ları alın.
Kim atladı abi?
Dost mu?
Yabancı bir tane adam atladı.
Aaron Reborn diye bir adam.
Bir iron verin bana. Bir iron ver. Kılıcım yok. Bir iron ver.
Al abi al, attım.
Peki. At.
Adam aldı.
Ya.
Wither'ımız gitti beyler.
Beyler Wither gitti evet.
Dur ben sana yapayım abi.
Beyler Wither gittiyse.
Kırmızıların 9 adamı.
Enes abi al.
18 adamımız var. Onların 8 kaldı. Sarıların hala Wither'ı duruyor. Mavilerin hala Wither'ı duruyor. Durum kötü.
Ama onların da Wither ölüyor bak ya.
Abi ayrılmayın, yoksa ölürsek doğamayız.
Ben şeydeyim beyler, gelin yanıma.
Evet.
Benim 100 enchant point'im var lan.
Wither'ı kesmek çok sıkıntı ya. Adamların canı doluyor onun yanında. Kesemiyoruz.
İşte 15 kişi de almamız lazım.
Herkes tam değil mi? Iron set, Iron kılıç.
Yukarı
Evet evet.
Evet.
Hadi gelin, ben sizi bekliyorum çatıda.
çıkıyoruz hadi. Beyler takımca savunacağız.
Kolluyorum şu an sizi. İsmet sen mi kapışıyorsun orada?
Etrafı zombiler sarmış gibi hissedin.
Hayır hayır. Ben çıkıyorum abi.
<laughs> Duvar yapacağız.
Etten duvar beyler, hadi. Kolluyorum.
Abi şuradaki kuleye çıkalım mı? Orada pusarız.
Yukarı bir yere çıkalım.
Beyler 10, 11 adamımız kaldı.
Bakın şurada kule var.
4'ü biziz zaten, sıçtık.
<laughs> Hadi beyler.
Abi gelin kuleye çıkalım.
Beyler kaderimiz buna bağlı.
<laughs> Beyler kuleye çıkıyoruz.
Gelin abi kuleye çıkalım.
Hadi.
Yemeği olan var mı?
Durun ben kendi yerime gidip yemekleri alayım. Siz çıkın kuleye.
İsmet yemekleri getir İsmet.
İsmet yemek getir İsmet.
Etrafı izliyorum bir izci gibi. Dışarıda maviler var. Gel amına kodum gel.
Oo, işte o maviler çok sıkıntı ya.
Kalp attılar. Bize kalp geldi lan.
Sen beni canladın lan. Nasıl becerdin?
Bilmiyorum. Sen de beni canladın.
Okluyorum ben adamları.
Ben zombiyim o yüzden olabilir. 40 canın mı oldu şimdi senin?
Vardı zaten. Oğlum mavilerin Wither'ı duruyor ya.
Beyler herkes yalnız surları savunuyor.
Aa, mavilerin Wither'ı gitmiş.
Mavileri basalım mı?
Wither'ı gitmiş mavilerin. Kesersek kazanırız.
Wither'ları gitmemiş. Gitmiş mi?
Gitmiş. 17 kişi kalmışlar.
Biz kaç kişiyiz?
Abi dalmayın, bekleyin.
Biz 14.
Sarıların Wither'ının bir canı var.
Sarıları uzaktan kanka oklayın oklayın oklayın. Oku olan tabi.
Sarıların Wither'ı var ya.
Bir canı var, bir canı.
Aa, adamlar Diamond'la geliyor beyler.
Beyler öldük.
Abi gelin ben kuleye çıkın abi.
Beyler biri gelsin benimle. Gizli ajanlık yapacağız hadi.
Doğukan gel Doğukan.
Biri benimle gelsin. Adamlar buraya geldiği anda koşacağız, Wither'larını alacağız. Bir kişi istiyorum.
Neredesin?
Tamam. Ben varım.
Baturay gelsin.
Doğukan hadi.
Bekleyin bekleyin, adamlar buraya bassınlar.
Hadi gidiyoruz hadi.
Beni seçti. Beni seçti.
Koşun beyler. Koşun.
<laughs>
Hadi.
Doğukan.
Koşun! Koşun!
Adam var, adam var.
Allah ben.
Baturay arkamda mısın Baturay?
<laughs> Ben
Ölüyorum.
Doğukan kaç Doğukan! Kaç koş! Hiç görmemiş gibi koş.
Savunuyorlar yalnız beyler, savunuyorlar. Bak bir kişi gelsin dedim, bütün gavurlar benimle
Kaçın abi geri çek.
Ölüyorum.
geldi.
Ölüyorum.
Arkada sarılı var, arkadakini alın.
Ağzıma sıçtı o benim.
Hadi abi yaşayacağız.
Hadi abi hadi.
Diamond kılıcı var bende.
Hadi yeşiller dünyanın kralı. Adam oyalıyor bence beyler.
Arkadaki sarılıyı alın.
Wither'ı kovuyor, şey yapıyor.
Abi herkesin müdürü öldü, şimdi ölen bir daha doğamaz.
Wither'ları öldü. Wither'ları öldü. Evet.
Aynen sarılıyı öldür.
Sarılı
Diğeri kaldı.
Şu köpeği öldür.
Öldürün.
beyler biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Bana doğru geliyor. Kaçıyorum size. Diamond'lı adam.
Oğlum şu sarıyı sikin.
Aa Diamond
<laughs>
Allah.
sarısı. <laughs> Beyler yan yana yan yana.
Beyler neredesiniz? Yalnız kaldım. Sarılı var arkamda. Arkamda sarılı var.
Oğlum sağdan Diamond'lı sarı geliyor.
Diamond'lı sarıyı öldürün.
İsmet. İsmet mi o değil.
Diamond'lı sarı var bak.
Evet şu sarıya dal. Bak şuradalar. Aa beyler binalarına girdiler.
Tuğkan abi biz kendi şeyimize gittik yine.
Hadi hücum.
Beyler sarıların mavilerin arasında tek başıma kaldım.
Öldür abi öldüler. Koş abi koş, öldüler.
Ben sıkı... Hayır hadi girin oraya.
Allah abi dalın dalın ölüyorum.
Girme oraya, girme oraya, girme oraya.
Abi siz neredesiniz? Abi neredesiniz? Öleceğim abi.
Ben de ölüyorum, ben de ölüyorum. Öldüm.
Ölüyorum, öldüm.
<laughs> Korkuyorum, tek başımayım.
Öldüm.
<laughs> Allah belamızı versin.
Hepimiz öldük beyler.
Ben yaşıyorum hala.
Geri zekalı bir deliğe atladık. <laughs> Doğukan'ı bulacağım dur.
Ah, hayaletinizi görüyorum sizin.
İşte
Güzeldi.
Hadi öl.
vuramadık orada adama.
Abi. <laughs> Öldürdüm ama öldüm.
<laughs>
<laughs> Neyse. Evet, bu bölümün sonuna geldik.
Mega Wolf deneyişimizdi.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şu bekle, şu beni öldür.